Merhaba, ben Ahmet Ergül. Bonamer Mermer Limited Şirketi yetkilisiyim. on beş yıldır sektöre Antalya ve Muğla olarak iki mermer ocağında blok ihracatı ile Bucak Organize Sanayi Bölgesi'ndeki fabrikamızda kesilmiş mamul ihracatı ile sektöre hizmet vermekteyiz. Uzun zamandır ocaklarımızda kendi makinalarımızı kullanırken sektördeki eleman eksikliklerinden teknik olarak yararlanamadığımız için son üç yıldır kiralama yöntemine geçerek avantaj sağladığımızı düşünüyoruz. Kiralama olarak daha önce kullanmış olduğumuz Volvo markasını tercih ettik. Firmamıza yeni sezonda verdikleri iki bin yirmi model makine parkuru ve mermer ocaklarında ilk defa kullanılan A kırk G model kaya kamyonu ile tercihlerimizi Volvo olarak yaptığımızın doğruluğunu anlamış bulunmaktayız. Biz de Bonamer Mermer firması olarak yeni makinalarla bize vermiş oldukları desteklerinden dolayı Volvo firmasına teşekkür ediyoruz.